İkincisi, Twitch'teki hiçbir fenomeni tanımıyordum. Ta ki onlar beni tanıyıp şarkımla dalga geçene kadar. Onlar benimle dalga geçerken iyi, ben cevap verip onları yırtınca mı suçlu oluyorum? Hiç çirkef görmediniz siz galiba. Milleti yayınlarda ezikliyorsunuz. Kimse sizin ağzınızı da yırtmamış. Tamam mı? Bir yerde karşılaşsak sizin ağzınızı yırtarım. Çok iyi biliyorsunuz. Anca orada yayından sallıyorsunuz nasılsa tutarsa diye. Ama tutmuyor maalesef. Bir tanesi çıkıyor sizi yırtıyor maalesef. Sizler sallayınca iyi, ben sallayınca problem oluyor. Aynen ya. Üçüncüsü, ben Twitch'e girecek kadar ve günde yirmi saat yayın yapacak kadar işsiz ve boş olmadığım için kusura bakmayın, günde yirmi saatlik yayınlarınıza şu an giremem, işlerim var. Torunumun hayatını bir tane sıfatsız birleşmiş TikTok'a sallıyorlar. TikToker'ların şarkılarına sallıyorlar. E bir halt yiyin de biz de size sallayalım. Bir şey yapın diyelim ki en azından uğraşmış, iğrenç olmuş ama uğraşmış diyelim. O da yok. yirmi dört saat oyun oynuyor.
Ne oluyor oğlum?
Ayrıca o bana salladığınız platformda ben yokum diye varsınız. Ben o platforma girersem hiçbiriniz kalmazsınız.
Senin ailenin verdiği ahlakı sikeyim sana.
Kurtarmakla meşgulüm. Sonra döneceğim size. Hem de torunumun hayatını sizin o beğenmediğiniz, dalga geçtiğiniz şarkılarla kurtaracağım. Neyse, şunu da söyleyeyim. Bir gün sizin kadar boş beleş olursam emin olun ki Twitch'e gireceğim ve o zaman hiçbiriniz kalmayacak.
Ama boş ver sarıl bana, herkes gidebilir ama ben gitmem yar.
Bana çektirdiğin revanı seni istemiyorum, tamam mı? Allah versin belanı.
Söyleyeyim. Bir gün sizin kadar boş beleş olursam emin olun ki Twitch'e gireceğim ve o zaman hiçbiriniz kalmayacak.
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk. Hadi üstüne giyin. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi kalk.